Merhaba dostlar, ben Deniz Deli Bey. Herkes bir takım videolar yapıyor. Ben de bu akşam güncel olay olan Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa maçının yorumunu biraz olsun yapayım dedim. Sayın Ali Koç, sen Fenerbahçe'sin. Kendini Atatürkçü, Cumhuriyetçi, laik bir kişi olarak yorumluyorsun. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Süper Kupa gibi bir turnuvayı, bir anıyı, bir hatırayı rezil ve kepaze ettin. Neymiş efendim federasyon? Ya bu işin federasyonla ne işi var? Sen çıkıp yüzüncü yıl kupasını şerefinle, onurunla, gururunla oynaman gerek. Mazereti olmaz bu işin. Sorunun varsa onu başka şekilde çözümle. Başka şekilde olaylara bak. Bu maça bunu sıkıştırma. Sayın Ali Koç, sen artık bundan sonra Cumhuriyet düşmanı ilan ediyorum.